Hocam nereden şey yapıyoruz? Bur arada mı? Tamam. Tamam, buradan hemen.
Filiz arkamı kolla.
Kenara indiriyoruz.
Tamam. Oradan komutanım oradan bu tarafa gelirsiniz. Hemen yere indiriyoruz.
Yani boşaltalım.
Hemen yere indiriyoruz.
Biraz daha.
Biraz oraya yanaştırıyoruz. Tamam. Bahri abi. Bahri abi nerede? Bahri abi. İnin aşağı. Şey, Bahri Bahri orada.
Bir şey olmayan kardeşlerimiz otursun. El Fatiha.
Lahta doğru yanaş. Bahçe. Lahta doğru yanaş.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Ve cealnâ min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden fe'aşeynâhum fehum lâ yubsirûn. Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve ehdini ve veffikna ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ya ilahel alemin, senin rızayı şerifine uygun olarak okumuş olduğumuz Yasin-i Şerifi Sure-i Celileleri dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevap ismi şeriflerini andığımız Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ravza-i Mutahharalarına tarafımızdan hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. Bütün Evliyaullahların ruhlarına hediye eyledik.